Sayın Divan, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, değerli Belediye Başkanım, ilçe ve belde başkanlarım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, İl Genel Meclis Başkanım, önceki dönem il başkanlarım, önceki dönem belediye başkanlarım, Gümüşhane İl Başkanım, bu özel günümüzde şehir dışından gelerek bizleri yalnız bırakmayan kıymetli misafirlerimiz, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, Merkez İlçe Başkanı, <clears throat> MKYK üyesi misafirlerimiz, kıymetli STK temsilcilerimiz, kıymetli basın mensuplarımız, bir bayrak yarışı anlayışıyla AK Parti'mizin değişik kademelerinde büyük bir aşkla bugüne kadar görev almış kıymetli büyüklerim, yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler ve değerli Bayburtlu hemşerilerim. Bu kutlu yolu beraber yürümekten onur duyduğum kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi selamların en yücesi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada AK Parti 8. Olağan İl Kongresi'ni gerçekleştirmek üzere bir araya gelmenin mutluluk ve heyecanını yaşamaktayız. Kadim şehrimiz Bayburt, tarih boyunca inancın, teslimiyetin, hoşgörünün ve vatan sevgisinin timsali olmuştur. Bayburtlu manevi ve kültürel birikimiyle her daim asaletinin gereğini yapmış, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki bu kutlu yürüyüşte en ön saflarda yer almış, almaya da devam edecektir. AK Parti bu yüce milletin bağrından doğmuş, dertleriyle dertlenmiş, duygularına tercüman olmuş ve milletine hizmet etmeyi şiar edinmiş bir siyasi harekettir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'miz devrim üstüne devrim gerçekleştirmiş, sağlıktan ulaşıma, eğitimden ekonomiye, savunma sanayisinden ve daha birçok alanda başarıdan başarıya koşmuştur. Değerli dava arkadaşlarım, AK Parti demek bağımsız ve güçlü Türkiye, özgürlük, demokrasi, adalet, sosyal devlet ve refah demektir. AK Parti demek yerlilik ve millilik demektir.
Değerli dava arkadaşlarım, davaya hizmet ederken yorulmak nedir bilmeden, gece gündüz demeden, aşkla, şevkle yürümeye, herkesle kucaklaşarak sıkılmadık el, çalınmadık kapı, girilmedik mahalle, gidilmedik köy kalmayana kadar durmadan, yorulmadan gönüller fethetmeye devam edeceğiz. Bugün buradan bütün teşkilat mensubu arkadaşlarıma sesleniyorum. Değerli yol arkadaşlarım, üstlenmiş olduğumuz görevlerin ne anlama geldiğini idrakinde ve şuurunda olmamız en önemli önceliğimiz olmalıdır. Bizler sırtımızı geriye yaslayarak yaşanan gelişmeleri seyretmek gibi bir lüksümüz olamaz. Bizlerin neme lazımcılık, vurdum duymazlık, sorumsuzluk, kibir ve gurur gibi olumsuz davranışları olamaz. Çünkü bizim bu yaşına rağmen geceleri az bir uykuyla dinlenen, istirahat etmek, tatil yapmak nedir bilmeden sabah bir ülkede, akşamına bir şehirde adeta hızına yetişmenin mümkün olmadığı bir performansla gecesini gündüzüne katarak çalışmalarına devam eden bir dünya liderimiz var. O halde bizlere ayaklarımızı yan gelip uzatmak yakışmaz. Böyle bir lüksümüz olamaz. Bu nedenle taşıdığımız o kutlu misyonumuzun şuuruyla hareket edeceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, devletimizin bütünlüğü, bayrağımızın dalgalanması, ezanlarımızın ve İstiklal Marşımızın ilelebet okunması, bu kutlu davanın sancağını en yükseklere taşımak için bıkmadan, usanmadan, yorulmadan, inançla ve şevkle kenetlenerek birlik ve beraberlik içerisinde mücadelemize devam etmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bu sebeple üstlendiğimiz görevlerin bize yüklediği misyon ve sorumluluğun farkında olarak yolumuza emin adımlarla devam etmeliyiz. Çünkü bizim liderimiz bu mücadeleyi verirken bizlere nefsimizin değil, hak ve hakikatin yanında olmamız gerektiğini defalarca bizzat kendi uygulayarak bize öğretmiştir. İşte liderimiz bu sebeple mazlumların hamisidir, kimsesizlerin kimsesidir ve zalimlerin yüzüne dünya beşten büyüktür diye her fırsatta haykırmış bir dünya lideridir.
Bizler de böyle bir liderin önderliğinde siyaset yaptığımız için ne kadar onur duysak, ne kadar övünsek azdır. Değerli yol arkadaşlarım, yaptığımız işin ciddiyetini bilelim. Bu kongreyle birlikte AK Parti'nin Bayburt İl Teşkilatı'nda yeni bir dönem başlayacak. Bu vesileyle oluşan yeni yönetim üyelerimize başarılar diliyorum. Kendilerine olan inancım ve güvenimi vurgulamak istiyorum. Bayburt İl Teşkilatı olarak liderimize ve milletimize layık olmak adına gayretle ve inançla birlik ve beraberlik içerisinde çalışacağımıza inanıyor ve bu duygu düşüncelerle bugüne kadar teşkilatımızda görev yapmış bütün kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Buradan değerli delegelerimize bir uyarı yaparak sözlerime son vermek istiyorum. Toplantımız sonrasında lütfen oylarımızı kullanmadan salonu terk etmeyelim. Saygıdeğer Haziran ve değerli Haziran, 8. Olağan İl Kongremizin ilimize, partimize, milletimize hayırlar getirmesini diler. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunarım. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Kıymetli başkanımıza bu güzel